Açın kapıyı, kızımla konuşacağım. Ben onun babasıyım, bana engel olamazsınız. Açın kapıyı.
Tamam, bırakın gelsin.
Öldüreceğim bu kızı. Namusum iki paralık oldu.
Dur, ne yapıyorsun? Dağ burası.
Benim kaybedecek bir şeyim kalmadı. Yüzüm yere eğildi. Bu işin bitmesi lazım.
Dur, ne yapıyorsun?
Sen karışma. Bu aile meselesi. Hadi düşün önüme, düşün.
Sıla'yı alıp buradan zorla götürmene izin vermem. İndir o silahı.
Tarık Bey, biz gidelim. Sen de daha fazla kötü olma.
Bir de elin adamına dert anlatıyorsun ha. Yürü dedim, yürü. Yürü.
Atıf, ara jandarmaya gelmesinler. Ben halledeceğim bu meseleyi.
Ama Tarık Bey.
Ara dedim.
Arzucuğum, ben aslında buraya gelmeyecektim ama dayanamadım. Yani senin yüzünü öyle düşmüş görünce vallahi uykularım kaçtı. Yani ne yapacağımı bilemedim. Derdimizi anlatmaya Emre'ye gittik. Ama bizi dinlemedi bile. Kovmaktan beter etti. Ben Emre'nin yaptığı ayıbı sineye çektim. Senin hatırın büyük sonuçta.
Esin bak.
Lütfen sözümü kesme. Allah seni inandırsın. Kızımla aramız açıldı bizim bu mesele yüzünden. Evde huzurumuz kalmadı. Ben düşündüm, taşındım. Asıl özür dilenmesi gereken kişi sensin. Bak, aldım kızımı geldim. Senden özür dileyecek. Arzu, yap bir büyüklük. Kızımın özrünü kabul et. Ay bitsin artık bu tatsızlık.
Kızım niye burada bekliyorsun? Sen de girsene içeri.
Yok, iyi böyle.
Ya.
Of anne ya, giydirdin bana bunu da takılıp duruyor.
Tövbe tövbe.